Eminim Servet Hala bu fikrine bayılacak. Yalnız fazla yaramazlık yapma da diğer grubu iyi tamam.
Hayır, sağını kullanana salak derler ya, o yüzden ya.
Ya geç şuradan, adamı sinirden yırtamadım, Allah kahretsin ya.
Ben benim sevdiğim kadınla uğraşıyorum. Yavaş.
Tamam yok. Şimdi grev bitti mi?
Ne?
Halacığım, grev bitti mi şimdi?
Ama yani öyle başlıyor.
Füsun. E, kerata bardağı kırdı demedim ki.
Görüşeceğiz tabii. Niye görüşmeyelim ki?
Görüşelim.
Tabii görüşelim. Ara sen görüşelim.
Ee, ben en iyisi sizi kapıya kadar geçireyim.
<laughs> Güzeldi o. Sen de çok. Mert, gelirken... Ne gelirken miydi, gelerken miydi? Kafam karıştı ya. Gelirken tamam.